Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları kaldırmak için yapılması gereken işlemleri anlatacağım. Ve bu işlemi yapmadan önce şunu size söylüyorum. Ücretsiz yıldızname baktırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırlarsa, hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye hepinize bu bakımı ücretsiz olarak yapıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska var mı? Giden kişinin neyden gitti? Hayatınızdan giden kişinin tekrar geri gelebilir mi, gelemez mi? Bunlara bakıyoruz. Dedim ki bu işlemi yaptırmak için bana Instagram'dan Ercüment Hocam kanalından ulaşabilirsiniz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Aldığınız bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. Üzerinizdeki büyü, muska, musallat her şey kalkacaktır. Tabi dediğim gibi ama özellikle ücretsiz yıldızname bakımı için bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi nedir? Sevdiğiniz kişi sizden uzaklaşırsa bu kişinin geri gelmesi için yapılan işlemdir. Ve bu işlemi yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakıyoruz herkese. Ücretsiz yıldızname nasıl oluyor? Bana TikTok'tan yazarsanız ya da buradan herhangi bir yerden hangi sosyal medyada gördüyseniz oradan yazarsanız, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Ve burada da kolay bir işlem gösteriyorum size. Nokta nokta koyduğum yere Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazarsanız sevdiğiniz kişiyle beraber buraya sizin adınız, doğum tarihiniz ve anne isminiz. Buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbet düzelmeye başlayacaktır. Ama dediğim gibi bana özellikle söylüyorum sizlere, ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak için yazın mesaj olarak. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Tekrar söylüyorum, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz, bir printer'dan çıkartıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgileri yazıp toprağa gömüyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.